Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maymun kuyruğu kaktüsünün böyle minicik tomurcuktan çiçeklenme dönemine kadar sizlere kısa kısa çekimlerle karşınızdayım arkadaşlar. Mutlaka videomu sonuna kadar izlemeyi ve güzel çiçeklerini görmeyi unutmayın. Mutlaka güzel çiçeklerini görün arkadaşlar. Ee, videoma da beğeni bırakırsanız, kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum sizlere. Görüyorsunuz minik minik tomurcukları oluşmaya başladı kaktüsümüzün. Bu kaktüsümüzün ismini ben maymun kuyruğu diye biliyorum. Böyle yukarıdan aşağı sarkıcı bir bitkidir. İnce, çok fazla üzerinde küçük e, dikenleri var. E, dikenleri görünen çiçekten daha zararlıdır. Elinize batabiliyor ve sonrasında e, acı hissediyorsunuz ve cımbızla falan da çıkartması zor bir kaktüstür. E, çıplak elle dokunmayın arkadaşlar. Hem e, sizlere kaktüsün şöyle kısacık bakımını anlatacağım, hem de aşama aşama tomurcuklu hallerini çekiyor olacağım. Bakın burada artık bir tık daha kaktüsümüzün çiçekleri belirginleşmeye başladı. Yan tarafta yine farklı bir tür kaktüsümüz var. O da yine video içerisinde çiçeklendiğini göreceksiniz arkadaşlar. E, kaktüsümüzün toprağı önemli arkadaşlar. Toprağımız su tutmayan bir toprak olması gerekli ki kaktüs sağlıklı bir şekilde gelişsin. İnce cılız kaktüs çelikleri yetişirse kaktüsünüz çiçek açmayacaktır. Sürekli gölgeli ve sürekli işte yazın bunu ben serin yere götüreyim, kış geldi sıcak yere alayım derseniz mevsim olarak yine çiçeğiniz çiçek açmayacaktır. O nedenle yazın sıcak yerde ama çok aşırı yakıcı güneşte değil e, durması gerekli. Kışın da içeriye e, sıcak yere almamalısınız. Soğuk yerde ama dondan da korumanız gerekli. Bakın böyle minik minik kaktüslerimizin çiçek tomurcukları büyümeye başlıyor. Bunu ben küçücük bir pet bardağı dikim videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Ardından e, bu yaz başına kadar pet bardakta, pardon plastik kulplu bardaktaydı. Kaktüsü o yukarıdaki askılı saksıya geçiş yaptım arkadaşlar. Onu da üç dört ay içerisinde yeni yaptım. Harika gelişimi de devam ediyor ve her senede bardakta dahi olsa çiçek açıyor. Çok da güzel. Benim kanalımdaki ilk videolarımda bulunan kaktüslerimdendir maymun kuyruğu kaktüsü. Toprağında ne var derseniz benim hayvan gübresi, torflu bir toprak, biraz perlit var ve ponza taşı var arkadaşlar. Birazcık da bahçe toprağı ekliyorum kaktüs ve sukulent yetiştirirken topraklarına. İşte böyle kopan çelikleri de atmıyorum, saksılara dikiyorum ve saksılarda tuttuktan sonra dahi çiçeklerini, çiçek tomurcuklarını gösteriyor.
İşte tomurcuklarımızın son durumları ve ilk çiçeği. Bunu ben her balkona çıktığımda erkenden buna bakıyorum. Açtı mı, soldu mu diye. Kaktüsün çiçeği üzerinde iki gün duruyor toplamda ama e, ikinci gecenin sabahı tekrar açmıyor. E, videoya da dikkat ederseniz çiçekli ve solmuş devilsi günde çiçekli halini yine görüyor olacaksınız. Bakın yan taraftaki de sarı sarı yine çiçek açtı. İşte alt tomurcuklarımız da büyümeye başladı. Zor bir çiçek değildir. Kaktüs yetiştirmek çiçeklerde en kolayıdır. Çoğalan çiçeklerini görüyorsunuz üzerinde ve gitgide çoğalacak çiçekleri harika. Kaktüse az su vermelisiniz. Toprak kurudukça su verin. Eğer ki toprak kurumadan su verirseniz kaktüsünüz kökten, kökleri çürüyecektir. Dokunduğunuzda kendiliğinden kopan dalları olacaktır. Burada da yine tomurcuklarımız büyüdü ve çiçekler açmaya devam ediyor. Harikalar. Eğer ki kaktüsün üzerinde olan tutunan dalları kendiliğinden dökülüyorsa, siz temas etmeden dökülüyorsa bilin ki ya fazla gölgeli bir yerdedir ya da fazla su vermişsinizdir, ondandır. Bakın altta çiçekleri açtı ve soldu. Üsttekiler artık ömrünü tamamladı. İki günü doldurduk arkadaşlar çiçeklerde, üst kısımdakilerde. O nedenle tomurcuklarımız solmuş durumda. E, toplamda on gün çiçekli duruyor kaktüsümüz. on günde tüm çiçeklerini açıp soluyor. Ardından tekrar üzerindeki küçük yavrularını büyütmeye devam ediyor. Bir dahaki yıla kadar, yani ilkbahar yaz başlarına kadar çiçeksiz duruyor. Yaz başında tekrar, yani iki bin yirmi iki yaz başında bu güzelin tekrar çiçek açtığını görüyor olacağız. O nedeniyle benim için her çiçeğin çiçek açması, açtığını görmek çok önemlidir. İşte bakın solan tomurcuklar yeniden açtı. İkinci gününde açıyorlar. Artık bugünden sonra bu üsttekiler tekrar açmayacaklar. Çünkü ikinci gecesine girmiş oldu. Yani kaktüs iki gün duruyor üzerinde çiçeği. İkinci günden sonra kuruyup tamamen hayatını kaybetmiş oluyor. Çiçekleri kuruyor arkadaşlar. Kuruyan çiçekler üzerinde durabilir. Kendiliğinden dökülüyorlar. E, dökülmez. Eğer orada görüntü çok memnun değilseniz görüntüden kendiniz alabilirsiniz üzerinden. Ama tomurcuktan sonra e, çiçek solduğunda dipten e, tohum da yapabilir. O nedenle kendiniz hemen koparıp atmayın. Tohum yaparsa tohumları alırsınız. Tohumları kuruduktan sonra e, tohum oluşumundaysa hemen tohumları almamanız gerekiyor. Tohum üzerinde bir kapsül oluşturacaktır. O kapsül tamamen e, kuruyana kadar, olgunlaşana kadar, dış zarı kapsülün incelene kadar, içerideki tane tane siyah tohumlar Görünene kadar üzerinde durması gerekli ki içerideki tohumlar olgunlaşsın. Kaktüste tohum e, geç olgunlaşır. Uzun bir zaman beklemek zorundasınız. Görüyorsunuz böyle turuncu turuncu çok da güzel görünüyor. Yılan kaktüsümüzün çiçekleri harika. Böyle askılı saksıları seviyor kaktüsler. E, görüntü olarak da güzel oluyor. Balkonunuzda böyle bir duvara montaj edebilirsiniz ya da bir askılı saksıya yerleştirebilirsiniz. İşte tomurcuklarımız büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Minik minik çok da güzeller. Sizlere sabah akşam sürekli çekimlerle bu videoyu paylaşıyorum. Bakın çiçekler büyüdü ve çiçek açtı alt kısımdakilerde. Böyle kaktüs bakmak da harika bir işlem ve çok da kolaydır bakımı. Eğer ki videomu izlediyseniz, faydalı bulduysanız, izlemekten keyif aldıysanız lütfen e, videoma bir beğeni bırakmayı unutmayın. Beğeni bırakmak benim için önemli. Buraya kadar da izlediyseniz sevdiklerinize de videomu izletebilirsiniz. Kaktüsümü gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. E, bu hayatta en önemlisi sağlık. Sağlık olduktan sonra bu hayatta bizler her şeyi başarırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum sizlere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.